Can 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 can.
Açma. Açma.
İç Ege boyunca bulutların yoğunluğu nedeniyle 2 seviyesinde.
Kocaelispor Galatasaray maçı.
Doğu ve Güneydoğu boyunca ise 4 seviyesinde.
Hakem.
Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası SBS Boya.
Hakem maçı başlattı. Galatasaray maçı başladı Kocaeli'de. Selçuk İnan görüntüde. Okan Hoca görüntüde. Başlıyor maç. 3. dakika. Geliyor Tayfur Bingöl. Tayfur. Tayfur aldı topu. Tayfur gökkuşağı denedi. Top taçı çıktı. Dedi. Şimdi döndü. Eline çarptı. Torreira. Serdar'ın boşuna. Serdar.
Hep oynuyorsun. Niye dersini getirmedin? Ha? Hep oynuyorsun ama.
Serdar yerde kaldı. Hakeme yürüyorlar.
Alsana bir tane kitap okuyasın.
Ben hakemim. No no no. Serdar'a sarı kart. Serdar.
Sınıfta kalırsa görürsün Serdar. Arkadaşlarından ayrı kalacaksın ama.
Banana.
Evet tamam.
7 derece. Kapadokya'da rüzgar sakin. Sabah ve akşam puslu ve soğuk oluyor. Sıcaklık öğle 20, gece 9 dereceye iniyor. Kars Ani
Son anda şov. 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 Habib Keita.
Ancak gece hava çok soğuk.
Şop tuttu son anda.
Dört dörtlük pencere Adopen sundu.
Kulağına geldi. Kavga çıktı sahada. Dı dı dı. Şimdi 30. Dakika. 30. Dakika geliyor Galatasaray. Torreira. Sane. İçeri doğru.
Cesaretle ileriye atılmak, yeni yollar açmak ve farklı rotalar çizmektir. Henüz keşfedilmemiş potansiyeli açığa çıkarmak, yenilenmektir. Sürdürülebilir
Osimhen atamadı golü.
bir geleceğe katkıda
44. Dakika geliyor.
büyümektir. Damla damla bir araya gelerek güçlü ve cesur Pasifik'in eşsiz
43. Dakika. Geliyor. Tayfur burada. Son anda Uğurcan Tayfur Bingöl üçlü.
Geleceği tasarlamaksa en büyük tutkumuzdur. İşte bu yüzden cesaretle adım atıyor, tutkuyla çalışıyor,
Geldi. Döndü. 45. Dakika. Gidiyor. Vurdu. Gol! Daniel Agyei. Daniel Agyei. Kocaelispor Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor. Kocaeli Galatasaray karşısında 1-0 önde. Pozisyon tekrarı. Burada böyle geçti. Hop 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 geçti. Ceza sahasına geldi. Vurdu ve gol attı.
Telefonu vurma.
Çok indirim Trendyol süper alışveriş günlerinde. Hemen uygulama alışverişe başla.
Ageyi. 45. dakika. Ve hakem ilk yarıyı sonlandırdı. İlk yarı sonucu Kocaelispor 1, Galatasaray 0. Ve ikinci yarıda sağ kontrolleri yapıldı. Hakem ikinci yarıya başlattı. İkinci yarıya Kocaelispor başladı.
Ders çalışmıyor, top oynuyor.
<laughs>
Neden kitaplarını getirmedin?
Tayfur, Tayfur'a doğru pas. Tayfur, Tayfur. Abdülkerim'e böyle yapıyor, Abdülkerim böyle. <laughs> Okan Hoca. <laughs>
Sağlam kartta puanlarınız
Hadi, hadi hadi.
eğitim ve sağlık harcamalarınız
Pas, Barış Alper, Barış Alper döndü, vuramadı Barış Alper Yılmaz. 46. dakika. 5 yıldızlı formayla vuramıyor Galatasaray. Niye? Şimdi Tayfur, Tayfur'a doğru, Tayfur elinle vurdu, gol oldu ama hakem el golü iptal etti. Tayfur'un şöyle oldu pozisyon. Tayfur böyle. Tayfur böyle geldi. Şurasına çarptı, top hop gitti, gol oldu. Uğurcan bağırıyor. Galatasaraylı futbolcular dağılacak galiba. Victor Osimhen. O da eliyle attı. O da gol oldu ama eliyle. Serdar'a doğru. Serdar vursun. Serdar direkten döndü. Dönen top gol. Ama offside. Hakem Münir Yafa'da offside gerekçesiyle bu gol iptal ediliyor. Offside yüzünden Serdar Dursun'un golü iptal edildi. Yoksa 2-0 olacaktı. <clears throat>
Yeni haftanın ilk gününde hava koşullarında
55. dakika. Victor Osimhen.
Ankara parçalı bulutlu 21 derece.
Victor Osimhen.
Kapalı 24.
Ayağını kaldırdı. Singo dedi ayağında ve Singo vurdu galiba.
25 derece.
Tayfur. Tayfur. <laughs>
Sesi ve
Tayfur kafa. Son anda Davinson Sanchez böyle.
5 dakika. 5 dakika mı? Kuzey adalarda dalgaların sesiyle baş başa kalmak için 5 dakika yeterli.
Barış'ın uzun pası. Icardi. Icardi el yaptı. Kiloluyum ben diyor. Kilolu.
Teslimat süresi
<laughs> Başladı.
kendini daha iyi bir yaşama Emlak Konut güvenli.
Tayfur. Tayfur. Gol. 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 2-0. Tayfur Bingöl 2-0. Hakemden bir uyarı geldi. VAR'a bak dedi. Tayfur'un golü iptal edilecek mi? Ve Tayfur'un golü iptal edildi. Gol sayılmıyor. Tayfur Bingöl'ün golü sayılmıyor. Dur dur dur. Son sen yaptı zaten. Dur. Geliyor. Vurdu. Gol! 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 Gol!
Ne bağırıyorsun? Yukarıdakiler uyuyor.
Gol! Victor Osimhen. Osimhen attı. 83. dakikada Galatasaray durumu eşitledi. Uzun bir görüşme. Hakem her bir hala konuşuyor. 87. dakikaya geldik. VAR'a bakıyor, evet. VAR'a baktı. Hakem VAR'dan geliyor. Gol yok. Gol iptal. Galatasaray'ın golü iptal edildi. Victor Osimhen'in golü.
Tanışın hem çamaşırlarda hem bulaşıklarda üstün hijyen ve temizlik gün ışığının gücüyle evinize gelsin.
Tayfur. Tayfur domine gibi verdi pasını. Son anda Singo el yaptı. Singo el. Hakem penaltı dedi. Singo'yum ben. Singo.
Efendim bugün 10 Kasım. Biricik vatanımızın Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz
Serdar. Serdar üstten dışarı. Serdar Dursun penaltıyı kaçırdı.
Saygıyla, minnetle
Şimdi son dakika. Son dakika geliyor. Barış Alper. Barış Alper kafa üstten dışarıya.
en büyük
Ve hakem son düdüğü çaldı. Kocaelispor Süper Lig'in 12. haftasında Galatasaray'ı Daniel Akeyi'nin golüyle 1-0 mağlup ediyor. Kocaeliler seviniyor. Tayfur Ageyi Serdar Dursun da seviniyor. Galatasaraylı futbolcular ise üzülüyor. Bay bay dilirle. Trende trende bey.